Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben artık bir Barbie videosu çekeceğim arkadaşlar. Ama böyle sıradan bir Barbie videosu değil arkadaşlar. Konseptimiz var böyle. Konseptimiz masallardan olan, yani konseptimiz değil de masallardan elde edilmiş bir hikaye gibi bir şey arkadaşlar. Yani masalların aynısı ama Barbie ile oynatılma işte arkadaşlarım. Evet, bugünkü konseptimizde bir tane abla ve anne var, cadı var. Anne hastalandığı için kızı da gidip cadının evinden böyle sağlıklı şeyler almak istiyor ama şart var arkadaşlar. Neyse, gerisini anlatmayayım da sürpriz olsun. Haydi o zaman geçelim. Of, annem çok kötü durumda. <laughs> Ay bak anneciğim. Öksürüyor. Neyse, evde de yemek yok ki. Of. Neyse, annem orada kalsın. Ben annemi istiyorum. Anne. Efendim kızım. <laughs> Ay ben anne 2 dakika dışarı çıkıyorum. Tamam kızım. <laughs> Tamam, sen de dinlen. Neyse, cadı komşumuz cadıya gidip de birazcık yemek isteyeyim. İnşallah şart falan koymaz. Neyse, hemen gideyim. Ay tek başıma çok sıkılıyorum ya. Gerçekten çok. Of, şöyle durayım yani, ne yapsam ki? Şöyle uzanayım. Of, kapı mı? Tamam geliyoruz, çatlama be. Çıkıt. Hoş. Bir dakika. Ne alaka sen? İçeri gelebilir miyim? Seninle önemli bir şey konuşacağım. Tamam gel. Ne oldu? Benim annem hasta biliyorsun. Hı hı. Bizim evde de yemekler pek fazla değil. Senden böyle sağlıklı şeyler alabilir miyim? Tabii ki de. Yes. De şartım var. Eyvah. Bir şey mi dedin? Yok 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 demedim ya. Heh, iyi o zaman. Hadi. Şartın ne? Annenin bir tane bebeği olacak değil mi? Evet. O yüzden o bebek kız olursa bana getireceksiniz. Evet. Erkek olursa sizde kalacak, tamam mı? <gasps> Tamam tamam. Maalesef ki annemden daha değerli bir şey değil. Yani kabul etmek zorundayım. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi o zaman mutfağa gidelim. Gel. Tamam. Geldik. Sen şöyle otur. Ay tamam. Ay, De sen bir şey vermeyecek misin? Vereceğim tabii ki de yani. Bak canım. Şuradaki fırındaki şu şey ötünce yani annenin en sevdiği tatlı oluyor. O olsun. Onu vereceğim işte. <gasps> Çok iyi. Neyse biraz bekleyelim. Heh, oldu. Aa, oldu mu? Ne kadar hızlı. Bizim fırın hızlı. Bizimki de çok yavaş. Ay bir dakika, eldivenim nerede? Benim elimi yıkacağım şimdi. Aa, kucağımdaymış. Ay, şurada hemen şöyle elime giyeyim. Şöyle eldivenime bak. Eldivenin çok güzel. Ah, teşekkürler. Bunu iltifat olarak saymıyorum. Çünkü iltifatları hem sevmem hem de güzelleri hiç sevmem. Ha? Ay açamadım. Kilitlendi galiba. Ay. Ay ne yapıyorsun ya? Tamam kızım ya bir dur. Aa, amma da şey çıktın. Heh, bak sıcak sıcak. Çok güzel. Tamam al git. Anlaşmayı unutma. Annene en son gün söyleyeceksin. <gasps> Tamam. Yoksa anlaşmayı bozarsanız ya da bozarsan büyü yaparım şimdi. Git evimden. <gasps> Tamam ya gidiyorum. Git. Çıktı. Ah, geldim ben. Anne ben geldim. Tamam kızım. Anne sana yemek getireceğim. Ben geliyorum kızım, zaten sıkıldım. Tamam anne bak şöyle soframızı da kurduk. Oh, çok güzel. Sen peki kızım? Ben aç değilim anne. Tamam bir tuvalete gidip geliyorum. Ah, tamam. Ay bu anlaşmayı anneme söylersem acaba ne yapar? Bilmiyorum. Büyü yapar dedi de inşallah kötü bir... Ya bilmiyorum işte ne olacak. Çok ama çok korkuyorum. Ay şimdi böyle şeyler geldi kafama. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Anne hadi gelsene. Tamam kızım bekle geliyorum.
Ay geldim kızım. Bak sana neler hazırladım. Aa, cadıdan mı aldım bunları yoksa? Evet annem. Kızım ne yaptın? Ne oldu annem? Anlaşma yapmışsındır kesin. Evet. Ne anlaşması? Bunu sana son günü söylemem lazım anneciğim. Yani bebek doğduktan sonra. Tamam ya, merak etmiştim. Neyse ben de şu yemeğimi yiyeyim. Nam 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 nam. Bitirdim, ben odama gidiyorum. Tamam anneciğim. Ah, ay, birazcık kaldı. O yüzden bunları da yarına yeriz yani akşama doğru, ne yapayım? <gasps> Ay, çamaşırları atmayı unuttum. Hemen gidip atayım. Çamaşır poşetini almaya gideyim hemen. Ay ya da ah, buradaymış da. Aa, hiç çamaşır yok ki içinde, demek ki her şey temiz. Ah, neyse koyayım şuraya şöyle. Ah, tamam. Oh, dinleneyim bari ben de. Anne geliyorum yanına. Tamam. Ya da anne gel şurada yatalım işte. Tamam kızım, geliyorum. Kızım ben seni çok seviyorum. Ben de. Ay akşam olmadı bu arada. Aa, kızım ne oldu az önce? Elektrikler gitti anne, çok değişik bir histi. Gerçekten kızım. Neyse hadi uyuyalım. Anne. Neredesin? Bir bakayım. Anne. Yok. Anne. Anne. Anne neredesin? Şurada bir not var. Bakayım. Kızım ben sancılan ne? Bir dakika. Ay yanlış hep okuyorum. Kızım benim işim çıktı. Ben gittim. Hastayım evet biliyorsun. Ben bir doktora gittim. Yarım saat sonra gelirim demişti. Ay beni niye uyandırmadın ki anne? Neyse notu olduğu yere koyayım. Oh. Neyse bir an önce yarım saat geçsin. Hadi yarım saat geçince. Oh, ay, ay bebişim bebişim. Ah, eve geldik. İnga, inga. Bebişim. Kızım Kızım uyan kızım. Anne hoş geldin, gelmişsin. Anne bebek? Yoksa evet kızım. Baksana çok tatlı. Evet. Kızım ben tuvalete ellerimi yıkamaya gideyim. Bebişi tut. Tamam anne, çok güzel. Ay annem ne kadar sevindirici. Eyvah. Olamaz. Olamaz. Bu bebek kız. Ve anlaşma. Hayır ya. Olamaz. Kızım ne olamaz diyorsun, geldim. Bir dakika. Bir dakika kızım. Ne oluyor ya? Kızım ne oluyor? Ne çıldırdın mı sen? Eyvah. Ne oldu? Anne açma açma. Neden? Ben açıp geliyorum. Tamam. Hoş geldin cadı da ne oldu? Bizim kızınızla bir anlaşmamız var. İyi. Bebek çok sağlıklı gözüküyor. Ama artık son vedanız. Ne alaka? Anne seni iyileştirdim. Evet. O ama şartımız ve şart da bebek erkek olsaydı sizde kız olduğu için kız olunca da bende duracaktı. O yüzden vedanızı yapın. Bebeği almam gerekiyor. <gasps> Kızım ne yaptın? Anne ne yapayım, seni iyileştirmek amacım. <laughs> Daha seni yeni gördüm. Anneciğim, benim canım anneciğim. Canım anneciğim. Neyse. Neyse. Yapacak bir şey yok. Her zaman görmeye gideriz. Evet annem. Tamam. Ben evime gidiyorum o zaman. Tamam. Ay sen benim tek can dostumsun yani. Sen benim gerçek kızım olmasan da üvey kızım yani. Ama ben sana emin ol ki çok güzel bakacağım. Bunun senin adın Rapunzel olsun, Rapunzel. 18 yaşında ne güzel tatlı bir kız olursun. Ve 18 yaşına Rapunzel 18 yaşına gelir. Annem geldim ben. Kızım. Anneciğim.
Olası riskleri değerlendirerek alınabilir.
Kızım bu evden gidiyoruz derhal. Neden?
<laughs> Sana zarar gelmesini istemiyorum. Bununla ne alakası var anne? Kızım, bir kuleye gidiyoruz ve seni oraya birlikte hapsedeceğiz. Neden? Bir de anne eğlencesine söylüyormuş gibisin. Kızım hadi gel gidiyoruz. Ya tamam, olayı açıkla sonra. Tamam. Geldik kızım, bak eşyalarımız. Aa, tamam da anne neden? Camdan sadece bakabilirsin çünkü seni korumak istiyorum. Sen benim tek kızımsın. Ya tamam anneciğim. Kızım ben şimdi gidip dolaşacağım. Sonra geleceğim. Camdan bana bak, sonra saçlarını uzat diyeceğim sana, tamam mı? Tamam anneciğim. Ben biraz dinleneyim. Tamam ben de gideyim. Hah, geldim. Kızım Rapunzel, ben geldim. Annen hadi saçlarını uzat da tırmanayım.
Bilgilerimiz ele geçirildiğinde
Aa anne sen misin? Evet kızım benim, hadi. Uzat saçlarını. Bir dakika kızım. Çek saçlarını. Ne oldu anne? Tutunacağım kızım şimdi. Tamam anneciğim. Ey hadi kızım. Tamam anne al. Hadi anne. Tamam geliyorum. Tamam geldim kızım. Ay. Anne saçımı tarar mısın? Tamam tarayayım hadi. Teşekkürler anne, mis gibi taradın. <laughs> Bir şey değil kızım da. Hadi yatalım. Tamam anneciğim. Canım annem. Canım kızım.